Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ya bir durun bir durun, ben daha başlamadım. <laughs> Arkadaşlar bunlar çok heyecanlı. Liva ile Lavin su altı yarışı yapacaklar şimdi. Ben de hakem olacağım. Bakalım kim kazanacak. Şimdi gelin bu tarafa. Bu tarafa gelin. Ben 1 2 3 diyeceğim, başlayacak. Ha, oradan mı? Tamam. Hadi, alttan mı üstten mi? Alttan mı gideceksiniz? Tamam. 1, 2, 3, başla. Hadi bakalım bunda kim kazanacak? Bu üstten ne bu yarışın adı ne oluyor? Yürüyerek havuzda gitme mi? <laughs> Aa, Lavin kazandı. Önce bu sefer ne yapın biliyor musun? Alttan dalarak gidin, olur mu? Tamam mı Lavin? Hadi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir sıraya dizilin. Ama gitmeyin, şöyle gelin. Liva, Lavin şöyle gelin. İki kuzenler. Başlayacak mısınız şimdi? Hadi alttan kim kazanacak? İlah. 1, 2, 3 dal. Dal dal Liva dal. Liva hileci yaptı değil mi? Aa, ilk Lavin çıktı. Tekrar daldılar. Bu yarışa gidene kadar ki. Aa. Evet, beni de daha demin alttan ittirdi. Liva. Biraz ne yapın biliyor musun? Aranızı açın. Hadi baştan gelin. Bu yarışın kazananı yok.
Ben burada hile yaptım ya, burada bak.
Aa, olsun, baştan başlayın. Hakem heyeti kararı ile ben baştan başlamasına karar verdim. <laughs> Evet, su savaşları burada başlıyor arkadaşlar. Hadi baştan. Biraz açılın. Birbirinize değmek yok. Hile yok, okey? Hadi. Nefesinizi iyi alın verin. 1, 2, 3, başla. Dal. Evet. Bir daha. Ki. Ne oldu gene? Aa, Liva ama. Aa, ama ben ne dedim? Birbirinize aralık gidin. Açık yok ama. Birbirinize değmek yok. -1 veririm. Bir adım önde başlatırım. Evet, sen biraz araya ver Liva. Sen hep mızıkçılık yapıyorsun. Hadi. Ay benim kızıma bakın ya. Benim kurbağama bakın. Çiçeğime bakın benim. Oynuyor. Oyna annem. Oh dal. Hadi ama bak bir daha mızıkçı yaparsan Lavin'i iki adım önde başlatırım. Okey? Lavin çekil. 1, 2, 3.
Lavin hadi Lavin. Hadi Liva. Hadi bakalım. Ama gene birleşiyorsunuz Lavin. Evet. Liva kazandı. Lavin. Burada değmedi gerçekten. Bu yarışın galibi Liva. <laughs> Bir daha var mı başka bir şey?
Şimdi şöyle yapalım.
Ne yapalım? Öyle kaç dakika durmama? Buraya gelin. Oyna Lavin. İlay. Kaldım dımdızlak aşk geldi. Hadi şimdi arkadaşlar sırt üstü durma yarışı yapıyorlar. Lavin çık kızım, ben başla diyeceğim. Hadi bir nefesini al ver.
Ben kazandım.
<laughs> Yaparsın.
Ama ben yapamıyorum.
Tamam, onu yapamıyormuş. Başka bir şey oynayacak mısınız?
Aa, mesela o zaman su altında oturmak.
Tamam. Hadi başlayın o zaman.
Aa,
Bakalım kim daha fazla havuzun altında oturacak. Vay vay vay, çok güzel duruyorsun. <laughs> Liva kazandı bunda da. Bir tık daha fazla durdu Liva.
ben hadi bir daha bir.
Aa, bir daha. Gene Liva duruyor Lavin. Efendim annem su.
Ama illa ittiriyorsun.
İlay ablana yapma hayatım.
Ya yine ben kazandım.
<laughs> Hadi 1, 2, 3 başlayın.
Sanki.
<laughs> Liva kazandı. Lavin 3-0, Liva seni yendi anneciğim.
Anne ama.
Olsun, sen de güzel duruyorsun ama. Yine gerçekten suyun altında güzel duruyorsun. Ben bu kadar duracağını tahmin etmezdim.
<laughs>
Güzel oldu.
Şimdi yapma. Su altında şöyle dönüp yatacağız.
Yatma mı? O nasıl olacak? Bir göster bakalım, anlamadım çünkü.
Yani yatıyoruz su altında.
Aa, olur. Ha öyle mi?
Ben şöyle yapacağım. Ben de. Ama yapamıyorum.
Tamam yap. Bak öyle çırpınırsan dalabiliyorsun. <laughs> Hadi. Sen de atla anneciğim. Aferin benim kızıma.
Evet, sen yapıyorsun.
Evet yüzüyor gibi Lavin. Öyle oluyor.
Hayır.
Hadi ebelemeç mi oynuyorsunuz şimdi de?
Aha.
Evet, havuzda ebelemeç devam ediyor. <laughs> Lavin hadi hadi Lavin. Ebele Lavin ebele. Ebele ebe. Oh. Çocuğu tokatladı. <laughs> Kaçtı Lavin kaçıyor. <laughs> Akıllı kız. Lavin gel çabuk çabuk Lavin. Liva onu yakalayamayacaksın galiba. Bak bir daha çıkıyor. Lavin hadi çabuk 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 Lavin Lavin. Vallahi kaçtı gene. <laughs> Arkadaşlar bu oyun galibi galiba belli olmayacak. Hepinize iyi bayramlar dilerim. İyi tatiller herkese. Kendinize iyi bakın.